Ha, tamam, eyvallah. Ses koy.
Evet arkadaşlar, Demirci Köyü'nden herkese selamun aleyküm. Görmüş olduğunuz gibi aşuremizi çıkarmaya başladık. Ahçımız Ahmet Hıra cevizleri falan buraya yapmış. Şöyle gösterelim. Hazır hepsi. Evet. Heh. Vogur vogur da kaynamaya başladı. Ahmetçim çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi sizleri bekliyoruz. Heh. Şöyle aşureye de çekiverelim yakından. Of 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 of. Şöyle. Heh. Kolay gelsin Ahmet Bey.
Sağ ol.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Heh. Bak. İki kazan aşure. Evet.
Sağ ol.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sıcakta oturuyor şu anda. Dinlenmeye başladı.
Bayrakları da çek.
Şöyle.
Zahmet.
Diyorsun ki 3 kişinin aşure mi çıkar? 1 milyardan fazla para tutar, ben para veremem. Bu kadar fakir misin?
Nasip
Biz katılamayız dedim, tamam mı? Sen katılırsın.
Dedikodu yapmayın.
Bir dakika. Televizyona çıkacağız. Sen gel buraya, sen gel. O televizyonun işi yoksa.
Niye o da çıksın?
Ya boş ver ya. Bu tarafa gel.
Evet, bayraklarımız.
Osman.
Elemanlar oturuyor.
Enişte iyi misin?
Evet arkadaşlar.
Abi atmış diye.
Onu diktirirsem komple o ara açılacak.
Bak bu tarafa gelme canlı yayın.
Tarla kimin? Senin mi?
Kayınpederim. Ha.
Yani sebep çok.
Bunlardan aldı ya. Bunlardan abisinin A'ya işte.
Sen şimdi görecek.